En tehlikeli baş ağrısı neresi işaret verir bize en çok?
Baş ağrısı özellikle sabahları belirginse, beraberinde kusma varsa, beraberinde konuşma bozukluğu ve veya sol kol, sağ kol, bacakta kuvvet kaybı varsa. Ferda Hanım, kuvvet kaybı diye söylediğimiz zaman tüm kol ve bacağın hareketsizliğini algılıyorlar. Zaten o noktaya varmışsa gecikiyorsunuz.
Ha.
Önemli olan bir şeyi açmaya çalıştığınızda kuvvetinizde bir zayıflık hissediyorsanız veya sabah kalktınız, elinizi yüzünü yıkıyorsun, saçını tarıyorsun, tuttuğun şeyde bir böyle gevşeklik hissediyorsan bu bir kuvvet kaybıdır.
Evet.
Burada konuşurken takılıyorsan, kelimede tutulma varsa bu konuşma bozukluğudur. Eğer bunlar da eşlik ediyorsa beyinde bir kanama, beyinde bir kitle olma ihtimali yüksek. Özellikle öksürmekle artan baş ağrısı varsa, ıkınmakla artan baş ağrısı varsa, cinsel ilişki esnasında artan baş ağrısı varsa bunlar da tansiyonla beraber, yani yüksek tansiyonla beraber Chiari malformasyonu dediğimiz doğumsal kafatasının taban kısmıyla omuriliğin birleştiği yerde beyincik sarkıyor. Bir müddet sonra buradan sıvı dolaşımı bozulduğu için her öksürmede kafa içi basınç artıyor ve bu da baş ağrısı yapıyor.
Hmm.
Beraberinde eğer ilk defa böyle bir baş ağrısı gördüm, tuvalette ıkınıyordum, öksürüyordum, şarkı söylüyordum, bir anda böyle kafama sanki bir şey battı ve patladı. Böyle bir cümleyi duyuyorsak bu beyinde, damarlarda anevrizma dediğimiz baloncuk olabilir. Bunlar kanadığı zaman da ağır koma veya hayat tehlikeli sonuçlanabiliyor.
Doğru.
O yüzden bu tür yakınmaları olanlar gecikmeden, beklemeden, ağrı kesiciden medet ummadan hekimine başvursun.